Cümlenin taşıdığı anlama göre her bir kelimeyi bizi dinleyenlerde uyandırmak istediğimiz etkiye göre farklı ses tonlarıyla söyleriz.
Şimdi gelelim asıl konuya. İşte şimdi elime düştün. Şimdi ne diyeceğimi ben de bilmiyorum. Şimdi buradaydı. Nereye gitmiş? Şimdi İstanbul'da olmak vardı.
Şimdi kelimesinin her cümlede farklı ses tonlarıyla söylenmesi, dinleyenlerde uyandırmak istediğimiz etki ve vurgulamak istediğimiz duyguyla ilgilidir. Sevgili öğrenciler, insanlara en güzel sözleri söylesek, en güzel şiirleri okusak bile, eğer söylediklerimiz duygudan yoksunsa insanlarda istediğimiz etkiyi oluşturamayız. Tonlama, vurgu ve söyleyiş özellikleri kelimelere farklı duygu ve anlatım katmada önemli bir etkendir.